Oh.
Başladı mı?
Başladım.
Time to Kefalos. 8 Ağustos Salı bugün.
Kızım kepçeyi getir.
O ne diyorsun?
<laughs> Bekle, kepçeyi getiriyorum, olur mu?
Getiririz, getiririz, getiririz. Sen çek, çek. Çek abi.
Olsun, sorun değil.
Göster Beyrutlara.
<laughs> Of.
Ne tarafa geçeyim?
Buradan alırsın.
Evet, kalamanın sesini duyuyorsunuz.
Kafadan alacağım.
Bakın kamış ne halde.
Ben de bekliyor olacak mıyım Hasan?
Nereden geldim bilemedim ya. <laughs> Öne doğru gidiyordum ya.
Mehmet abi.
Mehmet abi.
Mehmet abi! Mehmet abi! Mehmet abi!
Duydu mu?
Kefalos Show devam ediyor.
<laughs> Sordu soruyu.
Sen daha dönemedin mi ya?
Dur, konuşamıyorum şu an.
O zamanı.
Dur bakalım ya.
Evet, çok güzel bir trançaya benziyor bu.
Gelir yapmıyor.
Beni de yabana atma ama.
Evet.
Söyle.
Evet, bu eşimin balığı. Kendi çekemedi, verdi bana.
Kalama çok açıkmış yalnız değil mi? İyi kaçmadı ilk etapta.
Ay, çok iyiymiş kalamar, iyi ki öyleymiş.
Evet.
Ne bileyim birden şey yapınca.
Yoksa koparabilirdi bunu.
Çok ses çıkarınca. Bir de ikili yine Levent. Daha görünmedi.
Ne kadar kalama boşalttı. Görmedin mi?
Hadi rekorumuzu kıralım. Aşkın abi hemen yarın damlar.
Evet Aşkın abi selamlar olsun. İsmin geçti. Serhat'ım sana da selamlar. Yellow Bird.
Göründü.
Evet, göründü balık.
Evet.
Evet. Oo. Oo. Çekiyorsan gel buradan çek Hasan.
Ya ben şöyle geçeyim.
Buradan al, buradan.
Öyle mi?
Burası tam uygun.
Selda yukarıdaki kepçeyi alalım mı?
Sen bu kamerayı tutar mısın? Kamerayı. Yok, ben alırım onu. Getir sen. Getir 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 getir. Getir. Getir.
Vay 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 vay.
Evet, Kefalos Show devam ediyor.
Bu birinci.
Buyurun.
Evet.
Bol şans kaptan.
Çok güzel bir trança.
Kapatıyorum.
Hayır, kapatma. Bir de neyle aldığımızı görelim. Evet, Dark Ray 270 gram.
Dün arıza yaptı şey.
Herkese rast gelsin.
Makine bugün ne yaptılar bilmiyorum fabrika.
Time to Kefalos. Evet, 7 Ağustos Pazartesi bugün. Erman Bey bir tane trança sipariş etmişti.
O kadar büyük olduğunu zannetmiyorum ama.
Bakalım göreceğiz. Kepçeye geçebilir mi biri? Dur tamam.
Çıkar buradan.
Tamam, alırım ben. Jigging Master. Cevat abi selamlar. Bu balık sana gelsin. Evet, göründü balık. Evet, çok güzel bir antenli, yaklaşık 2 kilo civarında.
Doyarız Levent.
İğneler Awashima. Evet abi, kaldır. İğneye dikkat. Balık budur arkadaşlar. Bir de neyle yakaladık onu görelim.
Bir saniye abi. Oltayı şuradan çevireyim ben sana.
Tereyağından kıl çeker gibi.
Evet. Şöyle poz vereyim son bir tane.
Biraz kaldırır mısın? Tam boyutunu görelim.
İyi mi?
Gayet iyi. Hadi rast gelsin. Daha ilk oltalarımız, güzel bir balık aldık. Ne kadar var? Tahmini.
3,5-4 arası var herhalde.
3,5-4 deniyor bakalım. Göründü balık.
Evet.
Bu taraftan abi, bu taraftan.
Küçük herhalde ya, biraz hafifleşti.
Evet. İyi, iyi, maşallah.
İyi iyi, güzel güzel.
İyi.
Kaptan sen bir kaldır görelim balığı.
Buyurun.
Kaldır kaldır böyle. Evet, bir de neyle aldık onu görelim. Dark Ray 270 gram. Hadi rast gelsin.
Sorun ki.
Biraz böyle kay. Abdurrahman. Şuradan kepçeyi alır mısın bak üst tarafta. Time to Kefalos. Evet,
Abdurrahman senin için bu balık.
kaçırma rekoru kırdığımız bir günde Ömer yine geçen defaki gibi
Al. Ben tuvalete gideceğim.
ne kadar var? 1,5, 2.
1,5.
Evet, göründü balık.
Akıllı bıdık. Hala basıyor hayvan.
Yem şimdi düştü bak, görüyor musun?
Hala basıyor hayvan ya. Hala basıyor.
Evet, çok güzel bir antenli. Şunu bir çözebileceğim. Evet, balık hiç vurgun yememiş.
Beklete beklete sardı onu.
Olmuş.
Balığın dili şişmemiş.
Evet, yaklaşık 2 kilo civarında güzel bir antenli. Rast gelsin Ömer. Bir de neyle yakaladık onu görelim. Bu sarı şey de neymiş? Kaldır bakalım.
Bilmiyorum, geçen sefer de ondan vardı ucunda.
Evet, Dark Ray 270 gram. Rast gelsin. Time to Kefalos.
Kefalos çuval devam.
Evet, Dark Ray farkıyla Mehmet abi özlemişti bu balığı yakalamayı.
Epey zaman oldu ya.
Değil mi?
Bir tatil yaptık. <laughs>
Evet, 4 Ağustos bugün değil mi arkadaşlar? 4 Ağustos 2017. Ne kadar var? 2, 2,5. Değil mi? Ben de öyle tahmin ettim. Serhat'ım gelmedim bak. Gelmedim bak. İlk oltada yapıştırdım Mehmet abi. Serhat Sarıkuş. Yellow Bird. Evet, göründü balık. Biraz bu tarafa. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Of maşallah.
Evet, Kefalos Show devam ediyor.
Ay.
Mehmet abiyle beraber. Bir kaldır abi, görelim balığı.
İğneler Awashima. Bir bakalım neyle yakalamışız. Dark Ray 330 gram.
Gözünü çek gözünü.
Evet, yaklaşık 3 kilo civarında güzel bir antenli. Hadi rast gelsin abi.
Herkese rast gelsin. Sağ ol.
Rastgele.
Time to Kefalos. Evet, 9'u değil mi bugün ayın?
Evet.
9 Ağustos bugün. Kefalos Show devam ediyor. Jigging Master'da. Evet, görüyorsunuz bakın iki parmak.
Öbür tarafa mı geçeceksin Ahmet abi?
Çok büyük bir balık değil, yaklaşık 1-1,5 kilo civarında öyle görünüyor ama.
Oltam takılmadı inşallah. Ver bana istersen. Sen bu tarafa. Yaparım yaparım.
Evet Cevat abi, bu balık sana gelsin yine. Aşkın abi sana da gelsin bu kez. Evet, göründü balık. Evet, iğneler Awashima. Güzel bir antenli. Neyle aldık onu görelim. Dark Ray 300 gram gezer. Balık budur.
Rast gelsin.